Sayın Devlet ve Hükümet Başkanları, Sayın Genel Sekreter, kıymetli heyet üyeleri, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle selamlıyorum.
Excellencies, Heads of State and Government, His Excellency, the Secretary General, esteemed delegation members, let me greet you all with most heartfelt feelings and with kind regards.
Öncelikle bu konferansın eş başkanlıklarını üstlenen Fransa ve Suudi Arabistan'a şükranlarımı sunuyorum.
First of all, I would like to express my gratitude to France and to Saudi Arabia, who are co-chairing this conference.
Filistin devletini tanıma kararı alan ülkeleri tebrik ediyorum.
I congratulate all the countries that have decided to recognize the state of Palestine for honoring the voice of justice and of conscience.
Bu adımın ve izleyen dönemdeki girişimlerin iki devletli çözümün hayata geçirilmesini hızlandırmasını diliyorum.
I hope that this step, along with the initiatives to be undertaken in the coming period, will accelerate the implementation of a two-state solution.
Coğrafyamızda yaklaşık iki yıldır İsrail hükümetinin artan saldırıları sebebiyle büyük bir insani felaket yaşanıyor.
In our region, an unprecedented catastrophe has been unfolding for nearly two years now under the Israeli government's heavy and inhumane attacks.
altmış beş bini aşkın insanın hayatına mal olan Gazze'deki katliam tüm şiddetiyle sürüyor.
The massacre and brutality in Gaza continues with all its intensity.
Elini vicdanına koyan hiç kimse yaşananları kabul edemez.
Um, since
Dahası böyle bir soykırıma sessiz kalamaz.
it is true that anyone who has a conscience cannot possibly accept this or remain silent vis-a-vis all this.
Netanyahu hükümetinin amacı Filistin devletinin kurulmasını imkansız hale getirmek, Filistin halkını da mümkün olduğunca göçe zorlamaktır.
The Netanyahu government is trying to make sure the following. Their goal is to make the establishment of a Palestinian state impossible and to force the Palestinian people to emigrate as much as possible.
Bu olumsuz gelişmelerin ortasında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyelerinin de dahil olduğu bir grup ülkenin Filistin devletini tanıma kararı alması son derece önemli, tarihi bir karardır.
In the midst of these negative developments of a group of countries, uh, among them members of the U N Security Council, they have taken the decision to recognize the state of Palestine, and this is an extremely significant and historic step.
Filistin Devlet Başkanı Abbas'ın bugün bizimle birlikte olmasını arzu ederdik.
Now, um, we wholeheartedly wish we could see Palestinian President Mister Abbas to be able to speak in this conference here today.
Buna rağmen bugün söz olan tüm katılımcıların aynı zamanda Filistin halkının da sesi olmasını çok ama çok kıymetli buluyorum.
Um, nevertheless, I find it extremely valuable that all the participants speaking today are also serving as the voice of the Palestinian people.
Şu da bir gerçek ki bugün Filistin davası artık dünyaya mal olmuştur.
It is also a fact that today the Palestinian cause has become a global issue.
Bu salondaki katılım bunun en güzel ispatıdır.
The participation in this hall today is the most important proof of this.
Avrupa'da, Asya'da, Amerika'da ve Afrika'da, sokakta, sosyal medyada, basında özgür Filistin nidalarına daha önce hiç duymadığımız kadar tanık oluyoruz.
In Europe, in Asia, the Americas, and Africa, we are witnessing people chanting Free Palestine on the streets, on social media, or in the press more than ever before now.
Şu çelişki buradaki dostlarım dahil kimsenin dikkatinden kaçmamalıdır.
This contradiction should not escape anyone's attention, including my friends here.
Holocaust zulmüyle kökü kazınmak istenen bir toplumu yöneten Netanyahu hükümeti aynı toprağı, suyu, havayı, denizi paylaştığı binlerce yıllık komşularına soykırım uyguluyor.
The Netanyahu government governs today a society who in the past was targeted for eradication with the persecutions of the Holocaust. And today, his government is committing genocide against its own neighbors with whom they have shared the same land, the same water, air, and sea for thousands of years.
Bu zulmün karşısında durmak uluslararası toplumun hukuki bir görevi olduğu kadar vicdani sorumluluğudur.
Standing up against this oppression is not only a legal duty of the international community, but also a moral responsibility.
Uluslararası toplum Batı Şeria'daki yayılmacılığı, Doğu Kudüs'teki oldu bittileri ve bölgede istikrarsızlığı yayma girişimlerini durdurmak zorundadır.
The international community must stop expansionism in the West Bank, also the fait accompli in East Jerusalem, and the attempts to spread instability in the region.
Aksi takdirde ne bir uluslararası düzenden ne de evrensel değerlerin savunulmasından söz edilebilir.
Otherwise, we cannot possibly talk about the presence of an international order or talk about defending universal values.
Derinleşen işgal ve ilhak politikalarının hedefi açıktır.
The goal of deepening occupation and annexation policies is clear.
İki devletli çözüm vizyonunu öldürmek, Filistin devletinin yaşayabileceği zemin bırakmamak, Filistin halkını sürgün etmek ve bölgede yayılmacı emellerini hayata geçirmek, buna asla izin verilemez.
The goal is to kill the vision of a two-state solution, to leave no ground for the state of Palestine to survive, to exile the Palestinian people, and to implement their expansionist ambitions by fueling instability in the region. Now, this cannot be allowed.
Bu konferansta Filistin devletini tanıma cesaretini gösteren ülkelerin kararlı, somut ve caydırıcı adımlarla bu tarihi duruşun arkasını doldurmalarını temenni ediyorum.
At this conference today, I hope that the countries that have shown the courage to recognize the state of Palestine will follow through on this historic stance with determined, concrete, and deterrent steps.
Artık ateşkesin ilanı, Gazze'ye insani yardımların engelsiz şekilde girişinin sağlanması ve İsrail'in Gazze'den güçlerini çekmesi gerekiyor.
It is now necessary to declare a ceasefire, ensure unhindered access to humanitarian aid to Gaza, and for Israel to withdraw its forces from Gaza. Um, apologies, uh, I cannot um, hear the president. I lost his voice. Apologies, ladies and gentlemen. This is the interpreter uh, speaking. I cannot hear the president. His voice is gone. His voice is gone. His voice is gone.
We cannot hear him.
We cannot hear him.
Me and my colleague, we cannot hear the president.
Me and my colleague, we cannot hear the president. Apologies for this, but um, for this, but um, we're having a technical glitch here.
Apologies.
We cannot hear the president. We stopped being able to hear him. His voice is gone completely.
Um, sorry, but we cannot hear the president. His voice is gone completely. We stopped being able to hear him. And uh, right next to our booth, we have colleagues um, from, we believe, the Brazilian um, delegation, uh, the Portuguese booth, and um, I can see them from the window. They cannot hear the floor either. We cannot hear.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. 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 Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ya Rabber Rahim ya Ekremel Ekremin.
Amin, amin, amin. Rabbim, haddini aşan duygulardan ve gece olunca çöken hüzünlerden sana sığınıyorum. Allah'ım, önce komşuma ver, sonra da bana. Razıyım bana kalan paydan, çoğa da aza da. Şükürler olsun verdiğine de aldığına da. Dua, sevgiliye yazılmış bir mektup gibidir. Zarfın içerisine yüreğini koyanın duası kabul edilir. Son nefesimizde inşallah La ilahe illallah Muhammeden Resulullah demeyi Mevlam bizlere nasip eder. Allah'ım habibiyeti ve salatıyla cennetin kapılarını açan ve ona getirdikleri selavatlarla ümmeti içinde o kapının açılışını teyit buyurduğun Habibin aleyhissalatu vesselama rahmet et. Ey gecenin sahibi! Nasıl ki kudretinle geceyi gündüzle örtüyorsan, bizim de hatalarımızı, günahlarımızı rahmetinle ört. Hayatta olabileceğiniz en güzel yer bir duanın içinde bulunmaktır. Ebabil Yayınlarından kendinizi en güzel duaların içerisinde bulacağınız müthiş eser. Titiz bir çalışmayla hazırlanmış, içerisinde faziletli ve şifalı duaların bulunduğu lüks cilt beş yüz yirmi sekiz sayfa, kuşe kağıda baskılı, altın ve gümüş yaldız işlemeli, faziletli ve şifalı dualar kitabı hiçbir yerde emsali olmayan bir eserdir. Sabah akşam okunması gereken dualar. Beş vakit namazdan sonra okunması gereken dualar. Sıkıntılı ve dara düştüğümüz anlarda okunacak dualar. Evden çıkarken okunacak dualar. Nefes aldığımız her dakika okunması gereken duaların bulunduğu bu müthiş eser, herkes okusun, okuttursun diye sadece on bir nokta doksan lira. Ulaşmak için hemen arayın.
sıfır iki yüz on iki dokuz yüz kırk beş otuz beş elli. Borcu olan için Peygamber Efendimizin duası. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Muaz, sana öyle bir dua öğreteceğim ki Uhud dağı kadar borcun olsa Allah bunu ödetir buyuruyor Efendimiz. Ey mülkün sahibi Allah'ım, sen mülkü dilediğine verirsin ve dilediğinden de çekip alırsın. Allah'ım, dilediğini aziz edersin, dilediğini zelil edersin. Hayır senin, kudret senin elindedir. Gerçek ki her şeye gücün yeter. Geceyi gündüze, gündüzü de geceye katarsın. Ölüden diri çıkarırsın, diriden de ölü çıkarırsın ve istediğine hesapsız rızık verirsin. Ey dünya ve ahiretin Rahman ve Rahimi olan Allah'ım! İstediğine o ikisinden de verir, istemediğine vermezsin. Allah'ım, bana öyle bir rahmet et ki senden başkalarının rahmetine muhtaç olmayayım. Allah'ım, beni fakirlikten, yoksulluktan ve borçlu olmaktan kurtar. Ve senin yolunda çalışarak ve senin ibadetinde bulunarak vefat ettir ya Rabbi. Bu müthiş faziletli ve şifalı duaların bulunduğu kaynak eser herkes okusun okuttursun diye sadece on bir nokta doksan lira. Ulaşmak için hemen arayın. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz kırk beş otuz beş elli. Bir gün Resulullah'ın yüzünde bir tebessüm ve sevinç olduğu halde geldi. Ey Allah'ın Resulü, yüzünde sevinç görüyoruz dedik. O şöyle cevap verdi. Bugün bana bir melek geldi ve şöyle dedi. Ey
Sen halen daha televizyonunda uydu mu kullanıyorsun? Medya Evim sunar.